Bir düşsen de görsek. Ne gülerim ama.
Deli.
Oyna Ömer, oyna. Kıvır.
Dur, ritim tutsun.
Bir şey söyleyeceğim. 12'de niye her yer kapanıyor?
Millet evine gidecek, o yüzden olabilir mi? Oh, bunu da kaydettiğim iyi oldu.
Beni iyi video çekin gerizekalı.
Bağırma.
Mallıklarına bakarız.
Şuna Muhammed yapıştır arkadan bir tane tekme de yayılsın.
Nasıl?
Bağırma.
1 milyon tık alırım.
Bence de o mallığa 1 milyon tık alırsın.
Ya Ömer, sen salak mısın?
Çok
Evet. Salak mısın diye soruyor bir de ya.
Sebo, kulağımı siktin oğlum.
Allah belanı versin senin.
Ya Ömer.
Ay pis çingan.
Kapat şunu ya.
Ay bir şey oldu başıma benim.
Sen ne istiyorsun ya? Eğlence
Başıma bir şey oldu benim.
Git başka bir yerlere git. Tanımıyorum.
Bu içti mi ne oldu? İçse belli olmaz bu.
Bence kız
Az da sana geliyorlar ya içmeden. Ondan öyle olmuş herhalde.
Gerisine bir şey oldu.
gelmiş olabilir.
Servise binerim. Yemin ederim serviste oynarım bak.
<clears throat> Biz bilmeyelim.
Ay, bu da hep spordan geliyor.
Yürüyelim ya. Niye servise biniyoruz?
Hı?